Of, ne zaman ben ne zaman ben arkadaşımı göreceğim ya? Sıkıldım ben burada. Kendi ablamı istiyorum ben. Tamam bak, çok özür dilerim. Bir karışıklık olmuş. İkiniz de zaten birbirinize çok benziyorsunuz. Birazcık anlayış göstersen. Ya siz bizi nasıl ayırt edemezsiniz ya? Tamam, ablamla zaten şurada buluşacaktık. Bekle. Ya bak beni pijamalarla çıkarttırdın ya. Ablamı istiyorum ya ben. Beni ablama götür. Sen niye bizi karıştırıyorsun ya? Sen kendi kardeşini tanımıyor musun? La havle ve la kuvvete illa billah alul azim. Ha kanka, al kardeşini. Ya abla bizi nasıl karıştırdınız siz ya? Tamam tatlım, sıkıntı yok, tamam. Gel eve gidelim. Ne güzel gezecektim aslında. Hadi gel gidiyoruz. Tamam bak, sıkıntı yok. Şimdi sana özür olarak zaten seni buraya getirdim. Gel. Hah. Merhaba, biz kıyafet filan bir şeyler bakacaktık da. Tabii efendim. Ee, bana mayo yok mu ya? Abicim sen sen havuca denize giyemeyeceksin. Tatlım zaten bu deniz zaten çok derin ve yani tek yüzmeyi bilenler girebilir. Ben de giyeceğim. Tamam, benimle birlikte girersin. Deneyeyim şunu. Uf, tatlım ama çok kötü gerçekten, ben bu kıyafetlerle denize nasıl gireceğim? Ha efendim, şu köşede de bir tane bir mayomuz vardı ama. Yok tamam tamam, ben böyle de girerim. İsterseniz size şunu vereyim. Dönüşte alırsınız. Kıyafetinizi. Tamam, teşekkürler. Bak adama senin yüzünden rezil oldum. Deniz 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 deniz. Heh, gel. Ee, biz bir tane çilekli muzlu çilekli bir şey istiyoruz. Hayır abi ya. Ne oldu tatlım? Üstüne çilek sosu istiyorum. Tatlım zaten ay tatlım zaten üstünde çilek sosu var. Bak duydun mu abi? Anam. Abi. Ben senin tipini hiç görmedim ya. Kaç yıldır ben buraya geliyorum. Sen zaten dört buçuk yaşındasın. Ya yani kaç yıl kaç yani iki yıldır buraya geliyorum. Sen sen hiç sen sen hiç bu kostümü çıkartmadın ya. Boş ver hadi. Al sen.
Parasını ödemenize gerek yok. Yani bir zahmet. Çünkü zaten burayı dediğim gibi babamın şirketi burası. Evet. Şimdi tatlım. Bak şimdi bineceğiz buraya, tamam mı? Sakın hiçbir şey deme. Yani böyle saçma sapan cümleler falan kurma. Bir de muzu da ye, öyle gidelim. Tamam. Merhabalar, merhabalar LİA Hanım, merhaba. Merhaba, merhaba. Beni tanımadın mı sen? Pardon, siz kimsiniz? Kızınız mı? Ee, hayır, hayır, kardeşim sayılır. Yani kardeşim bildiğiniz. Ha, peki. Sizi bekliyordum ya. Videoya devam edecek misiniz? Ya pardon, yani geçen çekmeye çalıştığınız videoyu. Arkadaşlar bu arada biz geçen bir video çekecektik. Ama sonra çok küçük bir aksaklık çıktığı için çekemedik. Bu yüzden yine çekmeye geldik sizler için. Hazır ediyorum sizin için. Bakayım. Hı, tamam. Dalgıçlarımız burada bir yerlerde, yani yakında, hiç merak etmeyin. Ya abla korkuyorum. Tamam tatlım, bak şimdi üç, iki, bir. Allah belamı vermesin ya. Of. Bir de bir can simidi atsanız. Tabii. Of, bir de bir binebilsem. Ah. Bir saniye tatlım. Aa, tatlım sen öyle ne yapıyorsun? Ay ikide bir bana herkes niye tatlım diyor ya. Ben sizin tatlınız falan değilim. Kaçacağım ben. Bak düşeceksin, gel buraya. Allah, kamerayı suya düşürdüm. Allah'tan su geçirmiyor. Ne yapacağım? Dalgıçlarımıza hemen söyleyin, onlar alır sizin için. Dalgıç Bey. Kameram suya düştü. Tamam, hemen getiriyorum efendim. Teşekkürler. Bir şey değil efendim. <laughs> Bu ne ne ya sen, sen adam mı öldürüyorsun? Ne adam öldürmesi ya? Ben sadece hayvanları alıyorum ve size yiyecek olarak geri döndürüyorum. Ha tamam o zaman. Abi şu var mı? Al bakalım. Aa! İyi misin? İyi misin?
Abi ya şu beni akıntıdan götürüyor. Abi ya. Abi abi abi. Bir saniye ya, ben deniz kızıyım, konuşabilirim. Sanırım öldü. Of. Bir şey diyeceğim. Bu benim bu benim kızım değil mi lan? Lan bu benim kızım. Allah kahretmesin, beni gördü. Ne yapacağım? Of, alayım hemen yukarı çıkartayım ya. Aa, gidemiyorum. Benim hemen gitmem lazım ya. Küçük kız iyi misin? Sanırım bayılmış. Suni teneffüs yapmam lazım. <coughs> Ne oldu bana ya? <coughs> İyi misin küçük kız? Allah sıçtım. <laughs> Çok iyiyim, çok çok. <laughs> Gel seni annenin yanına götüreyim. O benim ablam. Tatlım iyi misin? Senin için çok endişelendim. <laughs> Allah'ım bu kadın bu adam deli. Of, iyi misin? İyiyim abla, iyiyim. Abla ama biliyor musun, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle bakalım. Biliyor musun abla, ben oraya gittim. Annem oradaydı. Annem oradaydı. Benim annem. Hayır ya, benim annem. İkimizin annesi yani. Evet abla oradaydı ve deniz kızı kılığına giymişti. Annemin bugün dizi çekimleri vardı. Ondan da herhalde. Abla, sence bugün hafta sonu annem neden bugün dizi çeksin? Annem evde evi temizliyor, temizlik yapıyor.
Ay doğru söylüyorsun. Ya ne gördün sen o zaman? Başka biridir ya. Belki film çekiyorlardır. Ya abla. Diyorum ki ben orada bak birine gördüm diyorum. Sinirleneceğim ama. Bak sinirleniyorum abla, bak diyorum ki bak ben orada birini gördüm diyorum. Gitsin şu adam ayırsın onu. Tamam dur. Dalgıç Bey. Ay tövbe estağfurullah. Bir şey diyecektim de. Benim kardeşim şu arka taraflarda bir yerlerde boğulmuştu ya hani. Evet efendim. Orada bir tane kadın görmüş. Siz bir baksanız diyorum. Tabii efendim. Ne kadın ya, delirmiş bunlar. Tövbe estağfurullah. Bir de bunların işiyle mi uğraşacağım ya? Lan ne diyor lan bu? <laughs> Ne diyorsun kardeşim? Gel yukarıya çıkalım da konuşalım, gel gel. Allah'ın cezası. Kardeşim. Ne yapıyorsun sen orada? Deniz kızı kılığına girmişsin. Ben deniz kızıyım çünkü. Ben deniz kızıyım çünkü. Sizi magazinde gördüm. Siz gayet normal bir insansınız. Siz ünlüsünüz, ünlü, ne yapıyorsunuz? Kardeşim ne ünlüsü? Ben yani senin iki çocuğun var. Sen ne yapıyorsun denizin altında ya? Nefesim kesildi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Seni devlete söyleyeceğim. Seni buradan aldırtırsın. İnmişsin cinlisin baksın. Senden başka var mı? Yok ya. Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun sen kardeşim? Kaç lan kaç. Kaç kaç kaç. İki çocuğum varmış. Güya güya güya. Cık, tövbe tövbe. <laughs> O nasıl rüyaydı ya? Anne! Kızım. <laughs> Niye bu kadar korktu ki? Yeni aldığım kostümü denedim diyecektim alt üstü. Neyse burada kalsın. Komik ya.